Bir çobanın oğlu, yoksulluğun, adaletsizliğin göbeğinde büyüyen bir çocuk. Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesine bağlı küçücük bir köyde başlayan hikaye ama o, o köyde kalmadı. Sisteme kafa tutmayı seçti ve İstanbul'a uzanan zorlu bir yolculuğa çıktı. Mahmut Tanal, 1982 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine kaydoldu. 4 yıl sonra mezun oldu. Ama mesele sadece diploma almak değildi. O, adaletin peşindeydi. Gerçek adaletin. Ergenekon davasını izlemek için Silivri'ye gitti. Barikatları aşarken düştü, topuğunu kırdı. Evet, gerçekten kırdı. 2011'de meclise girdi. İstanbul Milletvekili olarak başladı, sonra memleketi Şanlıurfa'dan devam etti. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nda görev aldı. Kürsüde bağıra bağıra konuştu, sokakta çadır kurup sabahladı. Seçim gecesi oy çuvallarının üstünde uyudu. Bu halkın iradesine dokunamazsınız demenin başka bir yolu yoktu. Ekrem İmamoğlu tutuklandığında gözaltına alınan öğrenciler için Adalet Bakanlığı önüne gitti. Bir çadır kurdu. Yanında getirdiği kitaplara bile el koydular. Ama o kalkmadı. Çünkü bazı insanlar sadece durarak da direnebilir. Yalnızca Türkiye'ye değil Avrupa'daki hak ihlallerine de baktı. İslamofobiyi araştırmak için Almanya'ya giden heyette yer aldı. Yani sadece ülkesinin değil, dünyanın da hesabını sormaya çalıştı. Mahmut Tanal bir siyasetçiden fazlası. Hukukçu, aktivist, muhalif, inatçı, kimi zaman eleştirildi, kimi zaman göz ardı edildi. Ama ne olursa olsun sessiz kalmadı. Çünkü onun için siyaset bir koltuk değil, bir mücadele alanıydı. Mahmut Tanal'ın hikayesi hala yazılmaya devam ediyor ve bu hikayede her sayfa adalet kelimesiyle başlıyor.